Merhaba arkadaşlar, bu videomda bedelli askerlikle ilgili internetten bulduğum sorular ve yorumlara gelen soruları cevaplayacağım. Birinci soru, komutanların bedellere bakışı nasıl? Şimdi bu çok genel bir soru. Bu komutandan komutana göre değişebiliyor. Biz de komutanlarla aramız genelde iyiydi. Bize denk gelenler iyiydi, arkadaş gibiydik, abi kardeş gibiydik. Ama bazı komutanlar vardı. Yani yediremiyor mu, bize gıcık mı kapıyor bilmiyorum ama diyordu ki siz bedellisiniz ama siz bir aylık da olsa askersiniz, akıllı olun tarzı takılıyorlardı yani. İkinci soruya geçelim. Telefon nasıl şarj edilir? Bizim binada tuvaletlerin dışında masa kurmuşlardı. Orada böyle altılı priz, onlu priz oluyordu. Oradan şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Normal hani yatakhanede veya başka yerde şarj edemiyorsunuz. Üçüncü soru, atış yapmak zorunlu mu? Hayır, zorunlu değil. Komutan hatta bize dedi ki istemeyenler atmayabilir, istemeyenlerin yerine biz atabiliriz dediler. Dördüncü soru, bedelli askerlikte hangi aşılar yapılır? Girdiğiniz zaman tetanoz aşısı oluyorsunuz arkadaşlar. Sonra başka bir aşı yok. Askerliğinizi yaptığınız sürece de size soruyorlar, Covid aşısı olmak isteyen var mı? Eğer olmak isterseniz orada da size Covid aşısı yapıyorlar. Beşinci soru, temizlikler nasıl yapılıyor? Her gün mıntıka oluyor arkadaşlar. Mıntıka yapıyorsunuz. Ve her gün mıntıkanın dışında bina içinde temizlikler oluyor. Tuvalet temizliği, koğuş temizliği ve koridor temizliği. Onları da her gün manga manga oluyor. Yani her gün yapmıyorsunuz. Her gün bir manga yapıyor. 3-4 güne bir denk geliyor size. Altıncı soru, iç çamaşır rengi önemli mi? Boxer'da önemli değil ama üstünüze giydiğiniz fanila atlette şöyle önemli olabilir. Yani gözüküyorsa mesela yazın gittiyseniz gömleğin altından veya üstünden gözüküyorsa rengi önemli olabilir. Ama biz kışın gittiğimiz için önemli değildi. Onda da eğer yazın gidiyorsanız ve belli olacaksa haki giymeniz lazım. Her komutan buna takmıyor ama bazı komutanlar takabiliyormuş. Yedinci soru, kışta namaz kılınabiliyor mu? Evet, bizim kışlamızda bir mescit vardı, böyle camiden biraz küçük bir mescidimiz vardı. Onun dışında da bizim binamızda bir odayı da mescit yapmışlar arkadaşlar. Orada takılmıştık. Komutanlara zaten hani sorun, onlar sizi yönlendirir, yardımcı olurlar. 8. Saç tıraşı. Yani biz girdiğimizde bizim saçımızı kimse bakmadı, kimse kontrol etmedi. Bazı çocuklar vardı. Çocuk normal dışarıdaki gibi gelmiş. Fırça gibi saçı var, uzuyor, fönlük saç yani. Ama sonlara doğru, yemin törene doğru bir berber çağırdılar. Sonra çok uzunları biraz kısalttılar. Yani sizin için önemli olan hani kep taktığınız zaman şu yanlar ve arkası enseler gözüktüğü için buraları kısalttığınız zaman üstü de hafif bir kısalttığınızda sıkıntı yaşamazsınız. Tabi abartmadığınız sürece. Dokuzuncu soru, sınavınız varsa askerdeyken ÖSYM sınavları olabilir veya polislik sınavı olabilir. Bu tarz sınavlarda askerden izin alıp gidebiliyorsunuz. Ama askerliğiniz uzuyor veya uzamıyor, bunun hakkında bir bilgim yok. 10. soru, sağlık probleminiz varsa Ayakta çok durduğunuz zaman veya çömeldiğiniz zaman bir sıkıntınız varsa bunu ne yapabilirsiniz? Bunu şöyle oluyor. Mesela komutanlar gelip bir şey konuştuğu zaman genelde size çök, çök diyor. Çöküyorsunuz, çömeliyorsunuz. Orada size konuşuyor. Ve bazen uzun da sürebiliyor. Yani 10 dakika, 15 dakika, yarım saat çöküyorsunuz. Bizim bir çocuklar var mesela dizin ameliyatlı, diz ya da veya dizinde sıkıntı olanlar. Onlar mesela diyordu komutanım işte dizimde sıkıntı var. Kalkıyordu. Bu videomda şimdilik bu kadar. Sizin merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazın. Diğer videomuza bakmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.